İsmetciğim, hazır mısın?
Efendim abi. Hazırım abi, çok hazırım.
Süper. Şimdi klip çekeceğiz.
Evet.
Sen şimdi böyle boşluğa doğru bak.
Boşa mı?
Heh.
Bakıyorum. Hmm, mükemmel.
Mükemmel mi? Albümün ismini bulduk.
Ne?
Mükemmel boşluk.
Yaptılar onu ya. Redd yaptı.
Tamam, bizimki de mükemmel hoşluk olur. Loşluk, koçluk. Neyse zaten çok önemli değil. Önce biz klibi çekelim de. Tamam, hazırız. Ver şarkıyı İsmet. İsmet ver şarkıyı.
Hangi şarkı abi?
Ne demek hangi şarkıyı?
Şarkı yok ki bende.
Nasıl şarkı yok lan? Sana sözleri gönderdim.
Abi ben çalamıyorum.
Çalamıyor musun?
Ha, daha doğrusu ben müzik yapamıyorum.
Nasıl müzik yapamıyorum ya? Bana dedin sen çalıyorum dedin, gitar çalıyorum ben dedin.
Yapamıyorum. Ha. Ya çalıyorum, satıyorum, satıyorum, satıyorum.
Ee nerede işte? O ilan o ilan mı?
Ha.
Allah kahretmesin.
Polis mi o? Neyse.
Ama böyle olmaz abi ya. Böyle olmaz ya. Biz nasıl grup kuracağız abi o zaman?
İşte kurduk grubu abi. Ekipmanlarım benden ya.
Efendim teyzeciğim. Hayır oynamıyoruz teyzeciğim. Biz burada klip çekiyoruz. Klip çeksin bitecek gideceğiz. Bitsin gideceğiz. İsmet bu kim taktı bize ya? Evet burası sizin apartmanınızın köşesi biliyoruz. Bize çok meraklı değiliz apartmanınızın korner bayrağı olmaya. Sorun.
Senlik bir şey yok teyze.
Hayır teyze, Halil Sezai değilim.
Ben biraz benziyorum ya.
Sen nasıl benziyorsun acaba Halil Sezai'ye sen nasıl?
Bak, bak şöyle bak.
Ha burada benzedi biraz.
<laughs> Oradan benziyor, oradan benziyor.
Yok teyze yok. Koray Avcı da değilim. Koray Avcı kim?
Beşiktaş'ta oynuyordu o, onu diyor.
Çok anlamayız biz futboldan. Tamam teyzeciğim. Taktı bu bize.
Taktı taktı.
İsmet burada çekemeyeceğiz. Ne yapacağız biz? Kime neyi anlatıyoruz zaten ya? Şarkımız bile yok. Biz niye şu anda acaba klip çekiyoruz?
İşte oğlum mükemmel boşluk.
Yürü abi yürü. Önce bir şarkı yapalım da. Hala bakıyorsun kameraya. Neye bakıyorsun kameraya? Şarkı yapalım yürü.
Neden öyle dedim ki?
Çalamıyorum diyor. Gitar hırsızla grup kurdum ya.
Şarkı.
Down.